Merhaba sevgili seyirciler, Agroekonomi'ye hoş geldiniz. Pervin Karakullukçu ben, ekonominin manşetleriyle karşınızdayım. Önümüzde iki saat var ve bu iki saat boyunca ekonomideki son gelişmeleri paylaşacağız. Uzman konuklarımızın değerlendirmelerini alacağız. Şimdi piyasalara nasıl başladı ve nasıl kapatacağız haftayı malum. Son mesai günündeyiz, son işlem günündeyiz. Bakalım piyasalar son işlem gününde nasıl hareket ediyor? Borsa İstanbul'da düşüş görüyoruz. Dün bir miktar yükselişle kapatmıştı ama şu saatlerde yine gerileme eğilimi var. on bin altı yüz yirmi altı puandan işlem görüyor. yüzde bir buçukluk bir düşüş var Borsa İstanbul'da. Dolar T L'de yükseliş eğilimi devam ediyor. otuz üç on altı seviyesinde yüzde sıfır virgül yirmi altılık bir yükselişi var anlık olarak. Euro T L otuz beş doksan bir fiyatlaması otuz altıya doğru, eski rekor seviyelerine doğru gidiyor Euro T L ve yüzde sıfır virgül yirmi altılık bir yükseliş var. Tarım borsasına bakalım. Makarnalık buğday sekiz otuz seviyesinde yüzde beş virgül on beşlik bir düşüşü var. Ekmeklik buğday sekiz elli bir seviyesinde yüzde sıfır virgül sıfır dokuzluk bir yükselişi var. Yağlık ayçiçeği on dört seviyesinde yüzde yirmi iki virgül seksen birlik artış var burada. Pamuk da yeniden yükselişe geçti. altmış sekiz yirmi birde yüzde sıfır virgül on dokuzluk yükselişi var. Hadi altın fiyatlarına da bakalım. Altında toparlanma başlamıştı ve yeni rekorları da gördük. Gram altında yeni bir rekor. iki bin altı yüz yirmi yedi lira gram altın. Çeyrek altın dört bin üç yüz on yedi lira. Yarım altın sekiz bin altı yüz yirmi yedi lira ve tam altın on yedi bin iki yüz bir lira. Ortada, Orta Doğu'daki gerilimin artmasıyla altın fiyatları da yükseldi. Yeni rekorları görmüş olduk. Bu arada e, dün F E D faiz kararını açıklamıştı. Sabit tutmuştu e, faizi ve Eylül'de faiz indireceğine dair bir işaret vermişti F E D Başkanı Powell. Aynı zamanda İngiltere Merkez Bankası'nın da karar günüydü. İngiltere Merkez Bankası da dört yıldan sonra ilk kez faiz indirimine geçti. İngiltere Merkez Bankası politika faizini yüzde beşe indirdi. Beklentiler de bu yöndeydi zaten. dört yıldır e, faiz indirmiyordu ve iki bin yirminin başından bu yana bu bir ilk olmuş oldu. Faiz oranlarının nerede sabitleneceğine ya da kesintilerin hızına dair bir açıklama da yapılmadı. Yani önümüzdeki sürece dair bir işaret verilmedi. Euro da burada tabii etkilendi. Bu arada yurda dönersek tabii yeni zamlarla sarsıldık malum. Doğalgaz zammıyla yüzde otuz sekiz oranında konutlarda, sanayide yüzde otuz üç oranında zam geldiğini paylaşmıştık. BOTAŞ'ın açıklamasıydı. Fakat E P D K'dan yeni bir açıklama geldi ve bu zam konusunda bir düzenleme yaptı Enerji Piyasası da Düzenleme Kurumu.
E, buna göre konut tarifesinde gaz alım birim fiyatlarına yapılan bu artış yüzde otuz sekizlik bir fiyat artışı ama konutlara yüzde yirmi dört virgül dört oranında yansıyacağı belirtildi. Yani faturalarımıza yüzde yirmi dört virgül dört oranında bir artışın yansıyacağı düzeltmesi yapıldı E P D K tarafından sevgili seyirciler. Bu sabah sıcak bir gelişme, Ticaret Bakanı Ömer Bolat'tan Temmuz ayı ihracat ithalat verileri açıklaması geldi. Müjde olarak açıkladı Ticaret Bakanı bu Temmuz ayı verilerini. Temmuz ayının ihracat rekorunu kırdık dedi. İşte veriler, ihracat Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın yaptığı açıklamaya göre yüzde on üç virgül sekiz oranında arttı Temmuz ayında. İthalat yüzde sıfır yüzde sekiz oranında düştü. Dış ticaret açığı da yüzde kırk iki virgül üç oranında düştü. Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın yaptığı açıklama bu şekilde. Dış ticaret açığı yüzde kırk iki virgül üçlük düşüşle yedi virgül iki milyar dolara geriledi. Tarihin en yüksek Temmuz ayı ihracat rekoru diyor e, Ticaret Bakanı Ömer Bolat bu veriler için ve ithalatta azalma trendinin de devam ettiğini söylüyor. Bunu da bir müjde olarak paylaştı. E, burada E, gerekli olan ithalat yapılıyor ama bir düşüş eğilimine geçtik diyor. Özellikle Türkiye'yi pazar gibi görüp Türkiye'nin sanayilerini zor duruma sokabilecek ithalata karşı ciddi anlamda mücadele veriyoruz. Bu çabalarımızın sonunda aylık ithalatta iki nokta altı milyar dolar tasarruf ettik. otuz milyar doların altında kaldı böylece diyor ve dış ticaret açığının da yedi nokta iki milyara, iki milyar dolara gerilediğini duyurdu. Ticaret Bakanı Ömer Bolat bu sabah e, yaptığı konuşmada sıcak bir haber. Bunu da paylaşmış olalım. Bir sıcak haber daha vereceğiz. O da uzun zamandır beklenen bir haberdi. Fındık alım fiyatı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonuna dair açıklandı. Yazılı bir açıklama yapıldı sevgili seyirciler ve beklentilerin altında geldi fındık fiyatı. Üreticileri e, memnun edecek bir fiyat gibi değil. E, işte yapılan açıklama, yazılı açıklamayı da şimdi ekrana getirelim. E, Toprak Mahsulleri Ofisi'nden geldi yazılı açıklama. Kabuklu fındık alım fiyatları belirlendi başlığıyla. Ve baktığımız zaman iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu kabuklu fındık alım fiyatları yüzde elli sağlam iç fındık esasına göre Levant kalite için yüz otuz lira kilosu, Giresun kalite için yüz otuz iki lira olarak belirlendi. Bakanlığımızın üreticilere vereceği alan bazlı destek, mazot ve gübre desteği ile birlikte düşünüldüğünde Levant kalite için yüz otuz üç lira, Giresun kalitesi için de ortalama fiyat yüz otuz beş lira olacaktır. Ayrıca yüksek randımanlı fındığa bir virgül otuz lira ilave fiyat verilecektir. T M O fındık alımları konusunda her türlü teknik altyapı, depolama, personel ve finansman hazırlıklarını tamamlamıştır. Üreticilerimiz on iki Ağustos'tan itibaren T M O işyerleriyle w w w nokta t m o nokta gov nokta tr adresi ve E-Devlet üzerinden randevularını alabilecektir. Kabuklu fındık alımlarına on dokuz Ağustos'ta başlanacak olup alımlar önceki yıllarda olduğu gibi randevulu yapılacaktır. Üreticilerimizin T M O'ya ürün teslim ederken rutubetten dolayı sıkıntı yaşamamaları için ürünlerini kurutmaya azami özen göstermeleri gerekmektedir. Yeni hasat sezonu ve kabuklu fındık alım fiyatları üreticilerimize hayırlı olsun diyor T M O yaptığı açıklamada sevgili seyirciler. Fakat üreticinin beklentisinin, Ziraat Mühendisleri Odası'nın da beklentisinin altında bir fiyat olduğunu söyleyelim. Beklenti neydi? yüz elli yüz altmış lira civarıydı. Hatta yüz altmış liranın altında kurtarmaz diyen üreticiler vardı. Dolayısıyla şimdi bundan sonra izleyeceğiz, takip edeceğiz üreticilerin tepkisini elbette. Onların değerlendirmelerini alacağız. Bugün ayrıca C H P'nin de Giresun'da bir fındık mitingi var. Karadeniz bölgesinde C H P Genel Başkanı Özgür Özel önce Ordu temaslarını yapacak. Oradan Giresun'a geçip fındık mitingi yapacak. Tam da bu mitingin olduğu gün fındık fiyatı açıklandı. Dolayısıyla fındık mitingi de daha hareketli geçeceğe benziyor. Canlı yayında da paylaşacağız oradan gelişmeleri, onu da söyleyelim. Ve İstanbul enflasyonuna geçelim. Pazartesi günü TÜİK enflasyon verilerini açıklayacak. Ama biliyorsunuz TÜİK'ten önce her ay İTO'da İstanbul'un enflasyonunu açıklıyor, İstanbul Ticaret Odası. İşte İstanbul'un enflasyonu sevgili seyirciler. İTO'nun yaptığı araştırmaya göre İstanbul'da aylık enflasyon yüzde dört virgül yirmi bir oranında arttı. Geçen aya göre yüksek bir artış. Yıllık enflasyonda yüzde yetmiş iki virgül seksen oldu. Yine bir düşüş görmüyoruz geçen aya baktığımızda. Aylık enflasyon özellikle zaten TÜİK'in gelecek enflasyonunda da yine aylık enflasyonun Temmuz'da yüksek gelmesi bekleniyor zaten. İTO'da araştırmasında Temmuz ayı enflasyonunun yüksek geldiğini hesaplamış. Neden? Çünkü Temmuz'da malum elektrik zammı derken, Ö T V'de akaryakıta artış derken e, Temmuz harcamaları arttı, maliyetler arttı, enflasyon tetiklendi. Şimdi aylık bazda e, alt kalemlerde nasıl artışlar olmuş enflasyon oranları, ona da bakalım. İTO'nun hesaplaması. Ulaştırma haberleşme harcamaları yüzde on virgül yetmiş altı oranında enflasyon görmüş bir aylık oranlar bunlar, onu da söyleyelim. Böyle çift haneli görünce yıllık sanmayın, bir aylık değişim oranları. Kültür eğitim harcamaları yüzde altı virgül yetmiş iki, sağlık kişisel bakım harcamaları yüzde altı virgül altmış oranında bir enflasyon görmüş. Gıda enflasyonu yüzde dört virgül kırk dört olmuş İTO'nun hesaplamasına göre İstanbul'da aylık bazda. Konut harcamaları yüzde dört virgül yirmi üç, ev eşyası harcamaları da yüzde bir virgül elli iki oranında artmış enflasyon oranı sevgili seyirciler. İTO'nun hesaplaması bu şekilde İstanbul'a özel. Şimdi pazartesi günü de hem TÜİK'in hem de ENAG'ın E, Türkiye geneli enflasyon hesaplamalarını paylaşacağız. Yine farklı, e, bakalım fark bu sefer makas ne kadar açık olacak? Hep farklı kurumlardan biliyorsunuz farklı enflasyon sonuçları alıyoruz. İTO'dan farklı. E, zaten İTO sadece İstanbul'u hesapladığı için oradaki farkı belki anlayabiliriz ama e, TÜİK'le ENAG arasındaki fark her ay tartışma konusu oluyor. Bakalım pazartesi nasıl sonuçlar gelecek onu da göreceğiz. Ve emekliler diyelim. Bu sene Emekliler Yılı ilan edildi malum. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Emekliler Yılı ilan edilmişti. Ve bu kapsamda bazı hizmetlerde e, kampanyalar, indirimler olacağı söylenmişti. Şimdi onlara bir yenisi daha eklendi. Gerçi emekliler tabii maaşlarına zam, seyyanen zam, iyileştirme hatta bekliyorlardı. E, o iyileştirme, seyyanen zam gelmedi. Sadece en düşük emekli maaşında bir artış yapıldı biliyorsunuz. on bin liradan on iki bin beş yüz liraya çıkarıldı. Ama e, o beklenen maaşlarda iyileştirme yerine Emekliler Yılı kamp, kapsamında bazı kampanyalar, indirimler uygulanmaya devam ediyor. İşte yeni bir uygulama, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla on üç banka arasında bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşma o bankalar aracılığıyla o bankaların kartlarını kullanan emeklilere bazı indirimler uygulanacak. Özel indirimler, ayrıcalıklar sunulacak. E, ve bunu S G K'nın sitesinde hangi bankalar, o on üç banka hangileri? E, S G K'nın sitesinde ayrıca emekliler nokta gov nokta tr sitesinden bulabilirsiniz sevgili seyirciler. İlgililerine duyuralım. Ayrıca bakanlıktan yapılan açıklamada da e, bu siteden takip edebilirsiniz diyor ve o siteye girdiğinizde nerede, hangi firma tarafından emeklilerimize nasıl bir avantaj, nasıl bir fırsat, nasıl bir kolaylık sağlandığında göreceksiniz diyor. Ayrıntılı bir şekilde açıklamaların yapıldığı söyleniyor. Bu bankalarla yapılan işbirliği sayesinde işte bazı alışverişlerde bir indirim sağlanacağı duyuruldu. Emeklilerimize bunun da biz de e, duyurusunu yapmış olalım. Emeklilerin bir başka beklentisi en düşük emekli aylığı alanların özellikle malum Temmuz ayına yetişmemişti. Aslında Temmuz maaşlarında görmeleri gerekiyordu. on bin liradan on iki bin beş yüz liraya maaşı çıkanlar o aradaki farkı ama e, bir yasalaşma süreci olduğu için, mecliste bir süreç olduğu için Temmuz aylıklarında o farkı alamamışlardı. Peki ne zaman alacaklar e, zam farkını? İşte o tarihte belli oldu sevgili seyirciler. Ve en düşük emekli maaşına fark yedi Ağustos'ta hesaplara yatacak. E, S G K en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz liraya e, çıkan emeklilere bu farkı, iki bin beş yüz liralık farkı yedi Ağustos'ta yatıracak tüm emeklilere. En düşük emekli aylığı alan, maaşı on iki bin beş yüz liraya çıkmış olan tüm emeklilere aynı şekilde yedi Ağustos'ta yatırılacak farklar. Onu da yine paylaşmış olalım. Bu da sıcak bir haber. Ve bugün aslında en çok konuşulan konu sabah uyandığımızdan beri Sosyal medyada da bu konu konuşuluyor. Biz de programa girmeden önce akışımızı hazırlarken herkesin dilinde bu konu vardı. Nedir o? Instagram'a getirilen erişim engeli. Sabah böyle bir güne uyandık. Gece saatlerinde Instagram'a erişim engeli getirildi ve biz bir uyandık ki Instagram'a giremiyoruz. Kullanıcılar hesaplarını açabildiler ama akış yenilenmiyor. Dolayısıyla erişim yok, yükleme yapamıyorsunuz. Peki neden böyle bir şey oldu? Instagram'a erişim neden yasaklandı? Bununla ilgili e, net resmi bir açıklama, yani gerekçesi yok ama B T K'nın e, sitesinde bir duyuru yapıldı ve e, internet sitesinde Instagram'a bu sabah erişim engeli getirildi açıklaması var ama gerekçesi yazmıyor. Tabii bununla ilgili bir takım iddialar basına yansıyor. O da en e, başa çıkan, öne çıkan iddia da Hamas lideri Haniye'nin paylaşımlarına Instagram'ın izin vermediği, Hamas lideriyle ilgili yapılan paylaşıma, paylaşımlara Instagram'ın izin vermediği ve Türkiye'nin de buna tepki olarak şarteli indirdiği şeklinde bir iddia var. Şimdi işin başka bir ilginç yönü de şu anda Instagram'a erişim e, yasağı hala devam ediyor, hala erişilemiyor ama bir erişilemeyen yerde Anayasa Mahkemesi'nin internet sitesi. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin bu tip e, kararlara karşı sosyal medya ile ilgili yasaklamaları önceden de yaşamıştık, erişim engellerini yaşamıştık. İşte bu tip kararlara karşı e, aldığı bir karar var. Bunun ifade özgürlüğü kapsamında yer almadığına dönük kararları var. İşte o kararı da sabah saatlerinde Anayasa Mahkemesi sosyal medya hesabından paylaştı ama sonra o paylaşım silindi ve Anayasa Mahkemesi sitesine de ulaşamaz, erişemez olduk. Böyle de e, bir e, gelişme var. Bakalım ne kadar sürecek bu erişim engeli? Ona dair bir açıklama da yok bu arada, ne kadar süreceğine dair. Süreci takip edeceğiz sevgili seyirciler ama sadece hani Instagram deyince, sosyal medya deyince belki bazılarının aklına sadece eğlence geliyor ama artık günümüz dünyasında öyle de değil. E, iş alanı olarak da bu mecraları kullananlar var. Şirketler için de büyük bir e, geniş bir yer kaplıyor malum artık sosyal medya. Dolayısıyla bazı işleri de sadece sosyal hayatı e, değil, e, bazı işleri de sekteye uğrattı elbette. Çünkü artık teknolojiyle yaşıyoruz malum. Evet, şimdi bir haberimizle devam edelim sevgili seyirciler. Ekonomiden öne çıkanlar böyleydi. Şimdi memur sen emekli maaşlarını söyledik. Onlar maaş zamlarında hayal kırıklığına e, uğradı evet ama e, memurların da talepleri var. Yerine hala gelmeyen talepler. Memur Sen de bu taleplerinin karşılanması için, seslerini duyurabilmek için Bolu'dan Ankara'ya bir yürüyüş yaptılar. Farkındalık yaratmak için ve Ankara'ya vardıklarında da orada bir basın açıklaması yaptılar. üç bin altı yüz ek göstergeyi zaten uzun zamandır istiyorlar, taleplerinden biri bu.
Bir de tepkileri var. E, tasarruf tedbirleri kapsamında onların bazı hakları da ellerinden alındı. Mesela servis hakkı. Dolayısıyla mağdur olduklarını söylüyorlar. Hem bu e, engel yasaklara e, tepkilerini dile getirdiler. Hem de diğer e, yıllardır o söyledikleri taleplerini yinelediler. İzleyelim basın açıklamasını.
yirmi yedi Haziran eylem takvimimizi açıkladık. Dört aşamalı bir eylem takvimi. Önce basın açıklaması yaptık. Sonra bir hafta boyunca yakalarımıza kokart takarak taleplerimizi kamuoyuna, hükümete ilettik, aktardık. Arkasından Türkiye genelinden dilekçe eylemi yaptık ve dilekçeleri Cumhurbaşkanlığına gönderdik. Arkasından da işte yirmi dört Temmuz Çarşamba günü Bolu'dan Ankara'ya yürüyüş eylemimizi gerçekleştirdik. Bolu'dan buraya her metresini adımladık. Her metresini kamu çalışanları için adımladık. Her bir günü kamu çalışanlarının bir sorunu için yürüdük. Neden yürüdük? Emekten tasarruf olmaz diye yürüdük. Toplu sözleşme kazanımlarından geri dönüş yok diye yürüdük. Servisler toplu sözleşme kazanımıdır, geri alamazsınız diye yürüdük. üç bin altı yüz ek gösterge birinci dereceye gelen herkese verilmelidir diye yürüdük. Mülakatın gitmesi, liyakatın gelmesi için yürüdük. Memurlara, kira altında ezilen memurlara kira yardımı verilmesi için yürüdük. Şirketlere, patronlara vergi affı var, memurun servisi yok, mesaisi yok. Emekli maaşları konusu zaten işler acısı. Emekli maaşlarıyla ilgili de acil bir düzenleme yapılması lazım. Onun için de yürüdük. Bolu'dan Ankara'ya yürüdük, yine yürürüz. Yeter ki kazanımlarımız gasp edilmesin. Yardımcı hizmetler sınıfındaki arkadaşlarımızın doktorasını yaptır, yapmış, master'ını yapmış yardımcı hizmetler sınıfında çalışan arkadaşlarımızın genel idare hizmetler sınıfına geçirilmesi ve yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması için yürüdük.
Dokuz gündür yollardayız. Kamu görevlilerimizin mağduriyetini, mücadelesini ve sesini duyurmak için Bolu'dan buraya yürüdük. Yoldan geçenler, yol üstündeki esnaflar ve mola verdiğimiz yerlerdeki vatandaşlar kamu görevlilerinin sesini duydu, mücadelesine destek oldu, mağduriyetine hak verdi. Bir tek sesimizi kamu işvereni ve Maliye Bakanı duymadı.
Peki nereye kadar gidecek bu görmezden geliş? Sesimizi duyurmak için biz iki defa Maliye Bakanlığı önünde eylem yaptık. Bolu'dan Ankara'ya yürüdük. Bugün de Çalışma Bakanlığı'nın önünde eylemimizi yapıyor ve tüm Türkiye'de bir günlük iş bırakıyoruz. Mağduriyetimizi giderilene kadar da eylemliliğimiz devam edecek. Türkiye'nin yıllardır yürüttüğü politika sosyal diyalog zeminine dayanıyordu. Bugüne kadar bütün zorlu süreçleri konuşarak ve iletişim kurarak aştık. Bugün ne hikmetse durum tam tersine döndü. Toplu sözleşmeyle aldığımız kazanımları maliye bürokratları yazıları ile engellemeye çalıştılar. Başaramayınca tasarruf tedbirleri genelgesinin içerisine koydular. Uluslararası güvenceye sahip toplu sözleşme hükümlerini genelge ile işlevsiz hale getirmeye çalıştılar. Bilinmelidir ki tasarruf israftan yapılır. Memura verilen hiçbir hak israf değildir.
Sevgili seyirciler, Instagram'a erişim engelinin olduğu ve aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'nin internet sitesine de erişilemediğini söylemiştim az önce ve Anayasa Mahkemesi'nden X hesabından bir paylaşım geldi konuyla ilgili. Hemen onu ben size duyurayım. Ee, şöyle söylüyor, kamuoyuna duyuru başlığıyla yapmış açıklamasını Anayasa Mahkemesi. altmış altı sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin bazı kurallarını iptal eden iki bin yirmi seksen sekiz esas sayılı kararımız iki sekiz iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede yayımlanmış olup erişime açıktır. İnternet trafiğindeki yoğunluk nedeniyle sitemize erişim şu anda sağlanamamaktadır diyor. Yani e, internet sitesine de bir erişim engelinin olmadığını, yoğunluk sebebiyle erişilemediğini söylüyor Anayasa Mahkemesi. Aynı zamanda e, bu sosyal medya ile ilgili erişim engelleriyle ilgili kararının da hala e, resmi gazetede yayında olduğunu da belirtiyor. Devam edelim sıradaki haberimizle araç piyasasıyla devam edeceğiz. Diyarbakır'da kırk dereceyi aşan sıcak havada açık oto pazarında soğuk bir pazarlık yaşanıyor. Sıcak havada gerçekten soğuk bir pazarlık var. Çünkü araç satışı düştü malum. Satıcılar piyasanın durgunluğundan dertli.
Diyarbakır otopazarındayız abi. Hava kırk derecenin üstünde ama e, otopazarında bayağı bir soğuk hava esiyor. Araca bakanlar filan hepsi zaten araç sahipleri. Yani alıcılar çok az. Araba fiyatları diğer fiyatlar gibi bayağı bir düşüşte yani. Aracımızın değerini alamıyoruz. Belki arabayı yatırım e, aracı olarak çıkartmışlardır. Artık araba yatırım aracından çıkmıştır.
Havalar çok sıcak. kırk derecenin üstündedir. Piyasada bir gerileme var. Alıcı yok. Satıcılar da yüksek fiyatta satıyor. Sıcak havada soğuk pazarlık var.
Türk lirasının değeri düştükçe bozuk para sıkıntısı da daha çok büyüyor. Çünkü kimse artık eskisi gibi bozuk para taşımıyor, taşımaktan imtina ediyor. Boşuna ağırlık yapıyor mevcut, malum eskisi gibi geçerli değil bozuk para. Bozuk parayla e, minibüse binilemiyor, ekmek alınamıyor. Dolayısıyla artık insanlar da çok taşımıyorlar. Dolaşımda değil eskisi gibi. Ama esnaf da bu süreçte bozuk para sıkıntısı yaşıyor. Öyle ki Yozgat'ta bir fırıncı müşterilerine bozuk para üstü verecek madeni para bulamayınca dükkanının camına ilan astı. yüz lira bozuk para getirene yüz on lira vereceğini söyledi. Kampanyaya ilgi yoğun.
Piyasamızda çok ciddi bir bozuk para sıkıntımız var. Biz de o yüzden bir kampanya başladık. yüz T L getirene yüz on T L veriyoruz. Birlik olmak şartıyla beraber. Çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz bozuk para konusunda.
Neden?
Yani ekmeklerin küsuratlı olması. Yani paralar hiç piyasada yok. Yani herkes bozuk para sıkıntısı yaşıyor. Biz de öyle yani.
Ne kadar ekmek?
Ekmek sekiz T L. Yani her getiren tüm getiriyor. Hiç bozuk para getiren yok. Vatandaşlara buradan da sesleniyorum yani. Evdeki bozuk paralarınızı getirelim, değerlendirelim. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz esnaf olaraktan bozuk parada.
Abi.
Var, ilginç, bayağı yoğun. Yani bozuk para sıkıntımızı hemen çözmüş sorun. Sorunu çözmüş bulunuyoruz.
Yöntemi bu şekilde buldunuz.
Yani yöntem başka bulamaz çözüm. Yani yüz lira getirene yüz on T L veriyoruz. Herkes de bekleriz de. üç lira bozuk paranız var mı? Ben size kırk beş alayım. Yok. Bozuk para sorunu ve ancak böyle çözmeye çalışıyoruz.
Sevgili seyirciler, şimdi reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra enerji politikaları uzmanı Necdet Pamir canlı yayınımızda olacak. Yenilenebilir enerjiyi konuşacağız, ayrılmayın.